Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> Roblox şeyimi takip edeceğim, hesabımı göstereceğim size. Arkadaşlar, arkadaş, arkadaş kurmak isteyenler kurabilir. Adım bu. Şey bu. Kostüm. Arkadaşlar. Ee, İsteyen arkadaş atabilir arkadaşlar. Sorun yok. Tabi Roblox oynayanlar. İsteyen de Roblox yükleyebilir. Daha yeni yükledim bu arada. Hiçbir şeyim yok. Adopt Me'de falan kıyafet yaptım kendime. Ama hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Adopt Me'de de. Ondan yani <laughs> diyorum. Evet arkadaşlar. İsteyen kurabilir. Şu Add Friends'e gelin arkadaşlar. Oradan kurun bence. Çünkü oradan kurunca daha kolay oluyor arkadaşlar. Yani son iki saatte bir adı bulmak zorundayız falan oluyor. Evet. Bugünlük bu kadar video arkadaşlar. Sadece hesabımı gösterdim. Bay bay.